Merkez Bankası Perşembe günü faiz indirimlerine başlanacağının sinyalini verdi. Peki bu gelişme sonrasında Borsa İstanbul'da ne gibi gelişmeler olabilir? Hangi hisse senetleri ön plana çıkabilir? Hazırsanız başlıyoruz. Merkez Bankası'nın Perşembe günkü karar metninde şu iki cümle önemli. Son çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir. Kısacası Merkez Bankası bu metinle piyasaya faiz indirimlerine başlayabileceği mesajını verdi ve piyasada bu mesajı kabul etti. Borsa İstanbul 100 endeksi aynı gün %3.7 yükseldi. Bankacılık endeksindeki yükseliş %7'ye yaklaştı. Akbank %9'la en çok yükselen banka oldu. Bank of America 5.2 milyar TL'den fazla alım yaptı ki bu uzun zamandır görmediğimiz bir alım miktarı. Yine aynı gün HSBC de 1 milyar TL'nin üzerinde alım gerçekleştirdi. Peki neden bu iki cümlenin bu kadar büyük bir etkisi oldu? Aslında enflasyon verileri çok parlak değildi. Fakat buna rağmen Merkez Bankası'ndan böyle bir açıklama gelmesi Merkez Bankası'nın artık faizleri indirmek istediğinin net bir göstergesi olarak algılandı ve Merkez Bankası faizleri indirmek isterse indirir. Daha önce de söylediğim gibi faizleri yükseltmeye çalıştığınızda bir sürü engelle karşılaşırsınız. Hükümetler, sanayiciler vesaire kimse faizlerin artmasını istemez. Yüksek faiz hükümetleri seçim kaybettirir, şirketleri iflasa sürükleyebilir vesaire. O yüzden zor olan faiz artışlarıdır. Faizler indirilmek istenirse indirilir, hele ki bizim gibi bir ülkede. Sonuç olarak karar metnindeki o iki cümle faiz indirimlerine başlanacağının net bir sinyali olarak algılandı ve bu yönde bir fiyatlama gördük. Peki bu yükseliş devam eder mi? Bu işin iki bacağı var. Birisi faizler, diğeri de enflasyon. Faiz indirimlerine başlanması elbette piyasalar açısından pozitif. Fakat sağlıklı olan enflasyon verilerine paralel bir faiz indirim döngüsü oluşturabilmek. Eğer enflasyon ile uyumsuz faiz hamleleri yaparsak kısa vadede pozitif tepkiler görsek de orta uzun vadede negatif sonuçlarla karşılaşabiliriz. Merkez Bankası'nın da bunu isteyeceğini sanmıyorum. O yüzden Borsa İstanbul için 3 Aralık Salı günü önemli bir tarih. Saat 10'da TÜFE verisi açıklanacak. Eğer beklentilerin altında bir veri gelirse Borsa İstanbul'daki yükseliş hızlanacaktır. Tam tersi, beklentilerin üzerinde açıklanacak veri ise piyasaya bir satış getirecektir. Çünkü beklentilerin üzerinde gelecek bir veri hem faiz indirimlerinin 2025'e sarkacağı beklentisi oluşturacaktır, hem de eğer buna rağmen Merkez Bankası faiz indirimlerine başlarsa az önce bahsettiğim enflasyon faiz ilişkisinin ülkemizde sağlıklı yürüyemeyeceği algısı doğuracaktır. Beklentilerin altında açıklanacak bir enflasyon verisi ise faiz indirimlerinin başlama ihtimalini yüzdesel olarak büyük oranda arttıracaktır. Sonuç olarak 3 Aralık Salı günü önemli.
Merkez Bankası'nın geçtiğimiz Perşembe günü verdiği sinyalle beraber beklentilerin altında açıklanacak bir enflasyon verisi Borsa İstanbul'da yeni bir dönemin kapılarını aralar. Bu yeni dönemde hangi sektörlerin ön plana çıkabileceğini konuşacağız ama öncelikle Borsa İstanbul'un teknik analiz grafiğine göz atalım. Teknik kısma çok uzun uzun değinmeyeceğim. Bakın borsamız Temmuz ayından itibaren net bir düşen trend içerisindeydi. Mart 2024 desteğinden bir tepki görerek bu ayın başından itibaren bir yükseliş başlattı. Akabinde bu düşen trendini kırdı, retest yaptı ve Perşembe günü açıklanan Merkez Bankası metniyle tekrar yükselişe başladı. Yani düşen trend kırıldı ve yeni bir yükselen trend başladı. Şu etapta Temmuz ayından bu yana görmediğimiz ölçüde pozitif bir teknik tabloyla karşı karşıyayız. Bollinger Bandları da yükselişi destekliyor. Bakın tepki alınan bölge Bollinger Bandlarının da orta bandı. Ayrıca burası bir daralma bölgesiydi. Bollinger Bandlarında daralmadan sonra genişleme hangi yönde olduysa fiyatların o yönde devam etmesi beklenir. Bakın şurası bir daralma alanıydı. Genişleme aşağı yönlü oldu ve fiyatlar aşağı yönde devam etti. Burası da bir daralma alanıydı. Genişleme aşağı yönlü oldu ve fiyatlar düşmeye devam etti. Aynı şekilde burası da bir daralma alanı ve gördüğünüz gibi genişleme bu sefer yukarı yönde. Aynı şekilde bu durumda fiyatların yükseliş yönünde devam edeceğinin bir işaretidir. Öte yandan hareketli ortalamalarda henüz bir al sinyali görmüyoruz. Yine de genel olarak Borsa İstanbul 100 endeksinin teknik analiz grafiği pozitif bir tablo oluşturuyor. 6 Kasım'da başlattığı yeni yükseliş trendi aşağı yönde kırılmadığı sürece yükselişin devamını beklerim. Şimdi sektör ve şirketlere gelirsek faiz indirimlerinden net bir şekilde faydalanacak sektörlerin başında bankacılık geliyor. Perşembe günü Borsa İstanbul'da en çok yükselen şirketlerin bankalar olması bu yüzden. Faiz indirimleri hem bankaların karlarına doğrudan pozitif etki eder hem de yabancı yatırımın bankaları alma ihtimalini arttırır. Aslında Perşembe günü iyi performans gösteren sektör ve şirketlerin önümüzdeki dönemde de iyi performansını korumasını beklerim. Yalnız şöyle bir istisna var. Perşembe günü en çok yükselen sektör madencilik oldu ama bunun nedeni faiz indirim ihtimali değil, birleşme hikayesiydi. Madencilik sektörünü Merkez Bankası faiz indirimlerinden en çok yarar sağlayacak sektörler arasında sayamam. Peki kimleri sayabilirim? Bankacılığı söyledik. Ardından ilk akla gelen GYO'lar yani gayrimenkul sektörü. Bu sektörde Perşembe günü tek bir günde %4'e yakın yükseldi. Şimdi faiz indirimleriyle beraber borsamız eğer hareketlenecekse elbette bundan yarar sağlayacakların başında aracı kurumlar geliyor. Bu nedenle aracı kurumlar da yine aynı gün %3,5'a yakın yükseliş yaşadı. Bununla beraber eğer faiz indirimleri başlar ve enflasyonda da bir iyileşme görülürse yabancı yatırımın borsamıza olan ilgisi artabilir ki eğer biz Borsa İstanbul olarak sağlıklı ve güçlü bir yükseliş yaşayacaksak yabancı yatırımcı olmazsa olmazımız. Yerli yatırımcı öncülüğünde yükselen bir Borsa İstanbul'un görebileceği seviyeler sınırlı kalacaktır.
Peki yabancı yatırımcı ne alır? Mümkün olduğunca piyasa değeri yüksek likit hisseler alır. O yüzden BIST 30 hisseleri de bu yeni dönemden görece daha pozitif etkilenebilir. Faiz indirimleri ve azalan enflasyon aslında neredeyse tüm sektörleri pozitif etkiler ama ilk etapta akla gelenler ve yatırım alacaklar ayrılacaktır. Bu saydıklarım o ayrılanlar arasında olanlar. Bu videoda mevcut durumu ve önümüzdeki dönemde bizi nelerin bekleyebileceğini anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi Borsa İstanbul'da yeni bir döneme giriyor olabiliriz. Temmuz ayından bu yana süregelen düşüşün temel sebebi yüksek faizlerdi. Artık faiz indirim dönemi başlayacak gibi görünüyor. Fakat faizlerimiz şu etapta gerçekten yüksek. 0,25 gibi indirimler piyasa açısından ne kadar fark yaratır soru işareti. Bence asıl olan enflasyonda kayda değer bir iyileşme görmemiz ve ilk kritik veri Aralık başında açıklanacak. Böylece QNB Invest ekranlarındaki bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Paylaşımların daha çok insana ulaşması adına beğeni ve yorumlarınızın önemli olduğunu hatırlatır ve şimdiden teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.